Elmas, üst katın antika çerçevelerini ve camlarını silerken dikkatli ol lütfen.
E, tamam hanımım, ben yüksekten korkmam zaten.
Ona da dikkat et Elmas.
Aa, Elmas teyzesinin gülümü uyanmış. Erkenciyiz bakıyorum bu sabah.
Ee, Suzan'ı çağır bana.
Suzan abla!
Teşekkür ederim Elmas. Sanki benim sesim ulaşmıyor oraya. Önce Mine'nin elini yüzünü yıkayalım. Sonra da üstüne kıyafetlerini giydirelim. Evin içinde böyle pijamayla dolaşmak oluyor mu Mine?
Özür dilerim anneanne.
Tabii hanımım. Hadi kızım gel gidip üstünü değiştirelim.
Ee, ben mutfaktan şey temizliğe başlayayım.
Elmas teyze, elbisem nasıl?
Çok güzel olmuşsun cimcime, çok güzel olmuşsun.
Elmas teyze, sen bu işi yapmaya nasıl karar verdin?
Hangi işi kız?
Ütü, temizlik, yemek yapmak.
Çok düşündüm. Dedim kendimi en iyi ifade edebileceğim meslek bu. Bendeki bu parıltıyı ilk önce babam keşfetti. Dedi kızım madem bu kadar parlıyorsun, her şey senin yanında sönük kalıyor, onları da parlat dedi. <laughs> Senin okumana gerek yok. Sen dedi işlerin en iyisine layıksın. Sana senin gibi temiz bir iş buldum dedi. <laughs>
İlahi Elmas. <laughs>
Yani okulu olsa okurdum. O kadar seviyorum. Anla yani Mine kuzusu.
Hah ben bakarım. Burak günaydın oğlum.
Günaydın Suzan teyze. Nasılsın?
İyiyim teşekkür ederim. Sen nasılsın yavrum?
Teşekkürler. Babaannem müsait mi?
E, müsait yavrum buyur geç.
Sağ ol. Müsait misin babaanne?
Buyur oğlum, gel otur. Barış elçisi olarak geldin galiba.
Elçiye zeval olmaz inşallah.
İkiniz de benim kıymetlilerimsiniz. Bunu biliyorsunuz.
Biliyorum babaanne.
Çok kızgınsın. Onu da biliyorum. Ama kahroldu Pınar. Hadi affet onu. Hı? Ne olur.
Merak etme, unuttum bile. Yalnız birkaç gün daha Pınar benim ona kızgın olduğumu zannetsin. Söz ver bana. Çünkü bu yaptığının cezasını çekmesi gerek.
Tamam babaanne. Söz. O zaman Pınar birkaç gün daha kıvranacak demek ki. E ne yapalım? Emir büyük yerden. Sen daha dur babaanne. Kim bilir Pınar daha ne taklalar atacak sana kendini affettirmek için. Ben artık müsaadeni isteyeyim babaanne. Hastaneye gecikmeyeyim.
Müsaade senin. Allah işlerini rast getirsin evladım.
Amin babaanne.